Merhabalar, ben İntegral Menkul Değerler Analisti Yezdan Aydın. Bugün size öncelikle cari açık fiyatlamalarının dolar, TL ve BIST üzerine etkilerinden bahsedeceğim ve altın tekniksel olarak hareketlerinden bahsedeceğim. Öncelikle cari açık rakamları yaklaşık 3 milyar dolarlık bir açık bekleniyordu. Beklentilerin altında gelmesinin fiyatlamasını aslında Borsa İstanbul sabah saatleri itibariyle yapmaya başladı. Çünkü petrol fiyatlarındaki düşüşün ithalat rakamlarını olumlu etkileyeceği ve bu cari açık rakamlarına da beklentiden daha düşük bir açık gelebileceği yönünde bir beklenti vardı, piyasa beklentisi vardı. Ve sabah saatleri itibariyle yaklaşık 300 puan kadar artıda başlayan Borsa İstanbul saat 10'a doğru alıcılı seyrin 800 puan kadar artıya çıkarak bunun fiyatlamasını yapmış durumda aslında ve 3 milyar dolarlık cari açık beklentisine karşılık 2.77 milyar dolarlık bir cari açık rakamıyla karşı karşıya kaldık. Bunun en büyük etkisi söylediğim gibi petrol fiyatlarındaki düşüşün ithalat rakamlarına yansıması oldu ki bir önceki ayda da aslında biz net hata ve noksandan pozitif etkilediğini görmüştük. Bu ay durum böyle olmadı ve petrol fiyatları etkili oldu. TL cephesinde ise bunu satış baskısı şeklinde gözlemledik. Yani TL'deki alımlar, TL'deki değerlenme dolar TL'nin tekrar 2.27 seviyelerine gevşemesine sebep oldu. Ki sadece Ekim ayını değerlendirdiğimizde dolar kanadındaki kısmi gevşemenin TL üzerindeki pozitif etkisiyle biz Ekim ayında 2.26-2.28 bandında yatay hareketler gözlemliyorduk. Bugün için TL kanadındaki alımlar dolar TL'de aşağı yönlü hareketlere sebep oldu. Bunun devamının gelip gelmeyeceğini bugün 15.30'da ABD tarafından açıklanacak üretici enflasyon rakamlarına bakarak değerlendireceğiz. Beklentiler dahilinde ya da beklentileri karşılayan bir veri olması halinde dolar kanadındaki güçlenmenin fiyatlanmasını görebiliriz ve tekrar dolar TL'de 2.28-2.29 bandında alımlar gözlemlenebilir. Altın tarafına baktığımızda ise geçtiğimiz gün itibariyle veri bazlı değil de daha çok tekniksel olarak fiyatlama yaptığını görüyoruz. Çünkü 1118 seviyelerin, pardon 1180 seviyelerinden başlayan kısa vadeli 6 Ekim'de başlayan yükselen trend geçtiğimiz gün 1332-1334 bandındaki zorlanmalarla aşağı yönlü kırıldı. Gece 12 itibariyle trendin kırılmasıyla biz tekrar altında satış baskısı gözlemledik ve tekniksel olarak baktığımızda Fibonacci düzeltme seviyelerinin %38.2'lik dilime denk gelen 1217 seviyelerine kadar satış baskısının gelmesi beklenebilir. Analizlerimizin devamını izlemek için İntegral Forextv'yi takip edebilirsiniz.
İntegral Menkul Değerler, Forex'te güvenin simgesi.